Merhaba. Şimdi kalite sihirbazı <clears throat> adı altında bir kalite yönetim sistemi hazırlamaya çalışıyorum. Bu Laravel'le çalışıyor. Tema giydirmesi admin LT. Laravel'de ilk önce controller'larımızı oluşturduk. Şimdi modellerimizi oluşturuyoruz. Burada controller'lar hani içerik kodlamasını kontrol ederken modeller veri tabanı bağlantısını, veri tabanı ilişkilerini sağlıyor. Şimdi bitiriyorum son. Burada işte denetçi, denetimler, şikayet, müşteri şikayetleri yönetimi, cihaz kalibrasyonları yönetimi, standartların yönetimi yapıldığı için bu veri tabanlarını kullanacağım. Son kontrollerimi de oluşturuyorum, modelimi de oluşturuyorum. Şimdi bu ne işe yarıyor? Şöyle diyeyim. Hani firmadaki bölümleri kontrol edeceğim. Yani bu altyapıda bir bölümler kısmı olacak ve bütün departmanlar listelenecek. Ondan sonra fabrikamızdaki bütün ürünlerin listesine girebileceğim bir alan olacak. Bu ürünleri türlerine göre ayıracağım. Mesela işte hamurlu ürünler, işte hamurlu diyorum, kuru fırında pişen ürünler, süt ürünler vesaire. İşte bu ürünlerin ürüne bağlı reçeteleri, hani bu ürünü hangi reçetelerle oluşturuyoruz? Bu reçeteler için ham maddeler, bir ham madde listemizin olduğu bir kısım olacak. Bu ham maddeler toparlanıp reçetelere girecek. Reçeteleri ürünlere bağlayacağız. Sonra çalışanlarımızın listesini yapacağız. Firmamızda kaç tane personel var? Bunların görev tanımlarını koyacağız. Görev tanım personellere görev tanımlarını ilişkilendireceğiz. Hangi personel ne iş yapıyor? Sonra bu personelleri bölümlere dağıtacağız. Bölüm yöneticisi yapacağız. Veya bölüm çalışanı yapacağız. Sonra kalite dokümanlarını oluşturacağız. Bu formlar, planlar, işte kalite planları, iş akış şemaları, süreçler bunlar bu dokümanların içinde yer alacak. Sonra firmada uygulanan standartları bu sistemin içinde koyacağız. Yani bu ISO 9001 olur, 14000 olur, 45001 olur ya da üretim standartları olur. İşte helal gıda standardı vesaire. Hani standardın girişi buradan yapılacak ve bu standartları ürünlerle ilişkilendireceğiz. Yani hangi ürün hangi standarda göre üretiliyor. Tabii burada ikiye ayrılacak. Bir ürün standardı, bir sistem standardı. Sonra bizi denetleyen firmaların listesi olacak. Yani kim geliyor bize sertifika veriyor. Onun bir listesini yapacağız. O firmalardan kimler geliyor. Bu sayede denetimlere denetçi firmayı ilişkilendireceğiz. Aynı zamanda kimin denetlediği bilgisini ilişkilendireceğiz.
Tabii bu denetimle beraber de bir denetim takvimi oluşacak. Takvimle denetimlerimizi takip edeceğiz. Sonra müşterimizden gelen şikayetlerimizi takip edeceğiz. Bir şikayet alanımız olacak. Bu şikayetleri türlerine göre böleceğiz. Yani her şikayetin kendine göre bir türü olacak. Yani atıyorum sütlü ürünlerde mesela küflenme, çökme, son kullanım tarihinin geçmesi, patlak ambalaj gibi şikayet türlerini girip burada şikayetle ilişkilendireceğiz. Türlere göre süzebileceğiz. Aynı zamanda burada iş tanımında biz saha denetçisi diye, yani bizim müşteri şikayetle ilgilenen kişi vardı. Saha denetçisini burada şikayetle ilişkilendireceğiz. Kim gitti yerinde inceleme yaptı şikayeti, onu görebileceğiz. Tabii buraya şu an yok. Bayiler kısmımız olacak. Kimlere biz mal satıyoruz? Onların bir listesi olacak. O listeyle şikayetleri ilişkilendireceğiz. Kimden şikayet geldi, hangi şikayet geldi ve tabii ürünü ilişkilendireceğiz. Hangi üründen şikayet geldi. Daha sonra durum kısmıyla şikayetin şu anki durumu ne? İşleme alındı. Yerinde inceleme yapılıyor. Karar aşamasında haklı şikayet, haksız şikayet tarzında sınıflandırmaları yapacağımız kısım olacak. Bu şikayet sınıfı modeli ise hepsinden bağımsız bir şekilde bu şikayetin türü müşteri memnuniyeti mi yoksa kalite problemi mi? Çünkü kalite probleminin altında hemen bu şikayet türleri ilişkilendirilecek. Müşteri şikayeti, müşteri memnuniyeti kapsamındaysa zaten bağımsız olacak. Haklı, yani müşteri keyfi olarak iade ettiği şeyleri orada listeleyebilmek adına. Sonra hatlarımızda kullandığımız ölçüm cihazlarının listesini burada tutacağız. Tabii bu bölümlerle ilişkili olacak. Cihazları bölümlere tanımlayacağız ve buradaki personelimizle de cihaz sorumlularını atayacağız. Sonra cihazımızı türlere bölebiliriz. İşte teraziler, sıcaklık ölçerleri vesaire. Ondan sonra bu cihazlarımıza işlem tanımlayacağız. Yani kalibrasyon işlemi ben yolladım ya da doğrulama. İşte 2 yılda bir kalibrasyon varsa yılda bir doğrulamayı koyacağız. Kalibrasyon raporlarını gireceğiz. Böyle bir model yapacağız. Ondan sonra şöyle bir giriş ekranımız olacak. Laraquality diyorum. Laravel'in Lara'sı, kalitenin kalitesi. Şu an bu ham hali, yani admin LT'nin ham halinin içine Laravel'e giydirilmiş admin LT'yi görüyorsunuz. İşte burada kullanıcı giriş çıkışları. Bu sol tarafta menülerimizin hepsini tek tek koyacağız. Tabii bunlar için de otomatik menü yöneticisini koyacağız. Tabii yetki seviyesine göre herkes o menüleri kontrol edebilecek veya görebilecek. Şimdi böyle bir çalışmamız devam ediyor.